Merhaba. Bugün Hıdırellez biliyorsunuz. Eskiler bize şöyle öğretti. Bir dut ağacının yanına gidilecek ve o dut ağacındaki o yapraklardan birer tane küçük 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 yapraklardan toplanacak ve toplanırken de 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, ne kadar paraya ihtiyacınız varsa, evse ev, artık paraysa para, bunlardan toplayacaksınız ve bir streçe sarıp kaldıracaksınız. Yani sarıp cüzdanınıza koyacaksınız. Allah Allah, gelin mi geldi, ne oldu ya? Çekemedik. Neyse, ben şöyle topladım. 1 milyon ev parası. 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, müstakil ev alacağım Allah izin verirse. 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon ve 8 milyon. Ben bunu böyle topladım. Şimdi streç filme saracağım. Bu şekilde şöyle şöyle streçte daha iyi duruyor. Havasını falan şey oluyor. Alıyor. Bir de şöyle yapalım. Arka tarafı çok şey olsun. Evet, şöyle. Evet. Böyle bir koydum, görüyorsunuz. Ben bunu şöyle yapıp cüzdanımda saklayacağım. Tabii bu kuruyor. Böyle kalmıyor ha. Kuruyacak Allah izin verirse. Bakalım, bir ev parası cüzdanıma koyacağım. İnşallah. Bu sene olur. Evet. Hıdırellez. Mutlaka yapın, deneyin. Bir sene boyunca cüzdanınızda kalsın.